Hayırlı akşamlar, hoş geldiniz. Hayırlı iftarlar. Afiyet olsun inşallah. Hayırlı iftarlar. Babaya selamlar. Allah razı olsun. Hoş geldiniz. Hayırlı iftarlar. İyisiniz inşallah. Kendi işlerinde atarken en uçtaki ufak gibi görünen aslında o vatandaş için alt çatıya kadar 9 metrelik kod farkı var. Kod farkı olduğu için de
Böyle bir güzel bir günde başkanımız sağ olsun hepimizi bir araya getirdi. Bir aradayız. Gayet mutluyuz. Çok teşekkür ederiz başkanımıza. Sağ olsun, var olsun.
Bizler Osmangazi Belediyesi olarak <clears throat> birçok hizmetimiz var. Tarihi bir şehirde yaşıyoruz. Tarihi şehrin ayağa kalkması noktasında çalışmalarımız var. Diğer taraftan şehrin kendini yenilemesi, kentsel dönüşümlerle deprem kuşağı üzerindeki bir şehirde sağlam konutlarda oturmayı amaçlayan ve vatandaşlarımızın güvenli konutlarda yaşamasını hedef alan bir çalışma içerisindeyiz. Bu çerçevede kentsel dönüşümleri sürdürüyoruz. Tabii bununla birlikte yeşil alanlar, yeşil Bursa yeniden yeşil olsun diyoruz. Sosyal hizmetlerimiz, kültürel hizmetlerimiz, birçok konuda hizmetlerimiz var. 146 ülkeden insan gelmiş orada, buluşmuş, panoramayı ziyaret etmiş. Yani demek ki Bursa'ya sadece Araplar gelmiyor, dünya buraya geliyormuş. Dünyanın buluşma noktası oldu. Bu meydanda bizim göreve geldiğimizde <clears throat> 2009'da üzerinde çalışmaya başladığımız ve hakikaten Bursa için önemli proje ama bizim belediye için de devasa bir proje. Ramazan vesilesiyle gelip burada sizler gibi Osmangazi'deki değerli hemşehrilerimizle bir araya gelerek sohbet ortamı hem de meydanı görme tanıtma fırsatı vermiş oluyoruz. Ve bizler taksici esnafını seviyoruz. Onlarla birlikteyiz, sizlerle birlikteyiz. Başkanımın dediği gibi şimdiye kadar 10 tane taksi durağı yaptık. Bundan sonra bunları çoğaltacağız ihtiyaca göre. Bir sorun varsa sizlerle birlikteyiz. Biz sizlere, bizlerin şehir içerisindeki birer temsilcimiz, birer çalışma arkadaşımız olarak görüyoruz. Ve sizden de bize birçok bilgiler geliyor. Olumlu olumsuz ne varsa bunları çözmeye çalışıyoruz. O yüzden yine çok teşekkür ediyorum sizlere. Allah yolunuzu açık etsin. Allah kaza bela vermesin. Allah ailemize, sizlere, bizlere huzur, mutluluk versin. Ve şimdi Ramazan'ı tebrik ediyor. İnşallah bayramda hep birlikte kutlar, ailelerimizle birlikte hayırlı bayramlar diliyorum.